Belki Türkiye'de o alanın yeni olmasından, belki de ülkenin o dönem biraz daha girmeye başladığı sıkıntılar sebebiyle sanki hukuki yeteneğimin ya da argümantasyon yeteneğimin, olaylara derin bir şekilde bakabilme ve oralardan başlayıp bir şeyler oluşturabilme yeteneğimin çok sahaya yansımayacağını düşündüm.
Hı hı.
Bunun da aslında bu da bir etken oldu. Yani yurt dışında bir yüksek lisans yapayım, hani oraları da bir göreyim nasıl yapılıyor bu iş.
Yani anladım.
Sorun var.
Orada araya gireceğim aslında. Özellikle teknolojiyle ilgili regülasyon.
Evet.
Burada onu hissetmeni sağlayan şey o muydu? Yani birincisi bunun arkasında şu da var bence. Biz teknolojinin genellikle ana üreteni konumunda olmuyoruz. Ana müşterisi konumunda da olmuyoruz.
Evet, aynen.
Şimdi bunun bir artısı var. Teknoloji bize olmuş haliyle geliyor. Yani işte Türkiye'ye telefonlar giriyor.
Evet.
İşte biz en üst modelden almaya başlıyoruz telefonu. Ama işte ilk o süreci yaşamıyoruz. İnternette, bilgisayarda hepsi aynı. Hani burada bunun etkisi oldu mu onu düşünmende onu merak ettim.
Bunun etkisi bir ölçüde olmuş olabilir. Dediğin şey doğru. Onlar için Türkiye bir pazar. Çok da önem atfettikleri bir pazar olmuyor her zaman.
Bence de evet.
Dolayısıyla evet, dediğin gibi onlar ürünü sonlandırıyorlar ve burada geriye kalan tartışmalar bazen daha afaki olabiliyor.